Herkese merhaba arkadaşlar, Game Hunter kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün daha önce Turkish Content'le, yani benimle yapılmış olan videonun devam videosundayız. Yanımızda HT var, sorularla bas basa. Hadi bakalım.
Master of Cars ile aranız nasıl?
Master of Cars'la açıkçası aram iyi. Master of Cars araba kanalı çok güzel bir kanal açıkçası. Önceden aslında bu kanal, yani arabalar karşı bir ilgim yoktu. Ama yani lise başında Master of Cars'la tanıştım. Yani Yunus Emre Akgöz, YEA, şarkıcı YEA diye bilinir. Hatta Turkish Content'in sahibi. İşte onun sayesinde kanalı sevmeye başladım ve arabaları sevmeye başladım. Ayrıca Master Leasing, yani AKGS Auto Leasing kanalı da var. Ayrıca o kanal sayesinde de bir sürü araba bilgileri edindik. Yeni modeller üretildi onun sayesinde.
Hakan hakkında ne düşünüyorsun?
Yeni modeller çıktı meydana. Onun yeni serileri var hatta, yeni olacak serileri var. Yeni bir...
Hakan, yeni videomuz hakkında ne düşünüyorsun?
Bence güzel video.
Kitapların nasıl gidiyor diyeyim.
Gir gir.
Hakan, HT, kitapların nasıl gidiyor?
Kitaplar iyi gidiyor şu anda. Yeni kanal açtık biliyorsunuz ki Wattpad'dan. Hakan Tuna 26 kanalı. Ada hayatı aslında yani bir profesörün kızınla beraber adada kalması anlatılıyor. Ama bu hikayemiz aslında Brest'te başlıyor. Fransa'nın Brest kentinde başlıyor. 1880 yılları işte, 1860-1880 o yıllar. Eski yılları kastettim. Aynı mesela şöyle söyleyeyim, ben biraz burada Jules Verne'den örnek aldım. Çünkü onun mesela romanlarında genelde hep böyle 1860-1880 Pasifik'te geçer mesela, 2 yıl okul tatili bildiğiniz gibi. Mesela dünyanın merkezine yolculuk falan, bu kitaplarından biraz örnek alarak bu kitabı yaptım açıkçası. İşte bu kitapta onu anlatıyor işte. Aslında bir tane de kaptan var bildiğiniz gibi, kaptan. Kaptanın bir tane de kuzeni var, anlaşamadığı bir kuzeni var. İşte kaptanın kuzeni var, işte buna saldırmaya çalışıyor ama işte tabii kaptan bunu bildiği için kaçıyor tabii profesörle birlikte.
Bu kitap çok iyi arkadaşlar, öneririm.
Ondan sonra işte bir tane işte adaya geliyor, Cape Verde adasıydı. Cape Verde adasında işte bunlar ikmal yapıyor tabii, yakıt ikmali. Aslında bu bir tane kız var işte, Marie diye bir kız var. Profesörün kızı. Aslında profesörün kızı değil. Evlatlık bir nevi. Bunu zaten 5. bölümümüzde detaylı olarak anlattım. Hatta anlattım. Ondan sonra işte Cape Verde'de yakıt ikmali bahanesiyle işte orada aslında gözetliyorlar. Bir tane gemi var, bir tane de denizaltı var işte.
Video yapacağım.
İşte yani bu bölümler çerçevesinde gerçekleşen bu olaylar anlatılıyor. İşte zaten kitabımızda mevcuttur. Yeni bölümleri sabırsızlıkla bekleyin. Yeni bölümler günden güne gelecektir. Ama iş olursa belki 2 günde bir ya da 3 günde bir gelebilir. Hafta içi video atmayı düşünüyorum. Yani video diyeyim, kitap atmayı düşünüyorum. Bunları, kitapları okursunuz, güzel yorumlar yaparsanız sevinirim.
Bu kitabı ben size öneririm arkadaşlar. HT'ye takip ederseniz sevinirim.
Sevin.
HT şarkı işleri nasıl gidiyor?
Şarkı işleri genelde iyi gidiyor aslında. Üçüncü bir albümdeyim zaten. İlk iki albümümü yaptım zaten. İlk iki albümümü tuttuğunu düşünüyorum. Üçüncü albümde Pepro... İbo, bir gitme ya. Ama o ses silin. İlk iki onu tekrar eklersiniz değil mi?
Hı hı.
Tamam. İlk iki albümde işte bildiğiniz gibi tuttu. Pop albümü, aşk albümü aslında bir nevi. Aşk konuları içeriyor, his duyguları falan. Ama üçüncü albümde biraz farklı olacak. Rap albümü tutacak.
Evet arkadaşlar, Zorular'ın ikinci bölümünde Hakan konuğumuzdu. Geldiği için kendisine teşekkür ederiz. Bu bölümü burada bitiririm. Beklemede kalın. Hoşça kalın.